Hayırlı günler değerli dostlar. Bir Garip Yolcu da ben Arif Yıldız sizlerle birlikteyim. Cenab-ı Hakk'a hadsiz hamdü senalar olsun. Bizi yoktan var eden Hazreti Allah, varlık namına her şeyi yoktan var eden Hazreti Allah, bizi kendisini bilelim, bulalım, razı olacağı istikamette bir hayat yaşayıp ebediyen saadetle var olalım diye yoktan var eden Hazreti Allah, kainatın zerratı adedince, bunun ilmi ilahideki harflerle çarpımı adedince, bütün tesbihatlar, hamdler, şükürler, medihlerle çarpımı adedince Allah'a hamdolsun. Ve bize Hazreti Allah'ı anlatan, Hazreti Allah'ı öğreten, Hazreti Allah'ı gösteren Muhammed Mustafa'ya kainatın zerratı adedince salatu selamlar olsun. Ayet, Habibi zişanım de onlara, kul in kuntum tuhibbunallâhe, eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni yuhibbukumullah, bana itaat ediniz, Allah da sizi sevsin. Şimdi hak dostları o kadar muazzam hissiyat yakalamışlar, o kadar muazzam yüksek hakikatleri aleme takdim etmişler ki, hakikaten gördüğünüz zaman şaşırıp kalıyor. Gördüğünüz zaman diyorsunuz ki bu hissiyatı nasıl yakalamışlar, bu hissiyatı nasıl elde etmişler? Koca Fuzuli'nin su kasidesi var. Bakın akan bir su. Fuzuli Hazretleri akan suyu nasıl nitelendiriyor? Saçma ey göz aşktan gönlümdeki odlara su. Kim bu demlu tutuşan odlara kılmaz çare su. Ey göz, Allah'ın yüce Resulü'nün muhabbetiyle gönlümde tutuşup alevlenmiş ateşlere gözyaşından su dökme. Gözüne diyor ki, ey göz, Allah'ın yüce Resulü'nün muhabbetiyle gönlümde tutuşup alevlenmiş ateşlere gözyaşından su dökme. Çünkü bu son derece aşk hararetiyle tutuşmuş olan ateşlere su dökmek çare değildir. Bu aşk ateşi sönmez. Saçma ey göz, eşkten gönlümdeki odlara su, kim bu denlu tutuşan odlara kılmaz çare su. Sonra devam ediyor. Abu gundur gümbeti devvar rengi bilmezem, ya muhit olmuş gözümden gümbeti devvare su. Fakat yine de gözlerim onun aşkından o kadar ağlamakta ki şu dönen gök kubbe baştan başa su renginde midir? Yoksa gözümden dökülen sular mı bütün gök kubbeyi kuşatmıştır? Bilemiyorum, şaşkın bir haldeyim. Yani o kadar çok ağlıyor ki semayı akan bir nehir gibi görüyor.
Abugundur gümbeti devvar rengi bilmezem. Ya muhit olmuş gözümden gümbeti devvare su. Sonra devam ediyor. Suya virsün baban gülzar zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz yüzün tek virse bin gülzare su. Bahçıvan gül bahçesini sulamak için boş yere zahmet çekmesin. Zira 1000 tane gül bahçesi sulasa ya Resulallah yine de senin yüzün gibi bir gül hiçbir zaman açılmaz. Bakın hissiyata bak. Yani bahçıvan yorulup gül bahçesini sulamasın. 1000 kat sulasa senin yüzün gibi bir tane gül açılmaz. Suya virsin baban, gülzar zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz yüzün tek virse bin gülzare su. Sonra devam ediyor. Ey dostlar, şayet ben Hazreti Peygamber'in elini öpme arzusuyla ölürsem, bakın şu hissiyata bakın. Su konuşuyor. Ey dostlar, şayet ben Hazreti Peygamber'in elini öpme arzusuyla ölürsem, toprağımdan bir desti yapın ve onunla o yüce sevgiliye su ikram edin. Belki böylece onun elini öpmek ve şefaatine vasıl olmak nasip olur. Şu hissiyata bak, gül diyor ki ben Muhammed Mustafa'nın elini öpmek için böyle koşuştururken eğer yetişemezsem bir çamurdan desti yapın, o destiye suyu doldurup verince elini öperim. Desbuzi arzusuyla ölürsem dostlar, kuze eylen toprağım, sunun anında ya Resul. O rahmet peygamberinin ayağının değdiği, gezip dolaştığı mübarek toprağına ulaşayım diye sular hiç durmadan ömürler boyunca başlarını taştan taşa vurarak avare ve meclup bir şekilde akmaktadır. Haki payine yetem der, ömürlerdir muttasıl, başını taştan taşa urup gezer avare su. Akan bir suyu Fuzuli'nin bakışıyla Muhammed Mustafa'ya ulaşmak için nasıl dile getirmiş? Su kasidesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşmaya çalışıyor. Kainatın varlığının temeli sen olmasaydın Habibim alemi var etmezdim. Şimdi rivayet sahih rivayetler içinde geçmez. Fakat hakikati çok yüksek. Bezmi Alem Valide Sultan diyor ki muhabbetten muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Zuhurundan bezmi alem oldu hasıl. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam muhabbet ilahiyle oldu. Onun muhabbeti alemin varlığına sebep oldu. Levlak-e levlak'ın farklı bir bakış açısıyla tefekkürü ve sunumu. Mevlid Süleyman Çelebi.
Müthiş bir bakış, müthiş bir hassasiyet, bir acep nur, kim güneş pervanesi. Bir nur ki güneş onun etrafında dönüyor. Yani ateşin etrafında kelebeklerin döndüğü gibi, dünyanın etrafında ayın döndüğü gibi, güneşin etrafında dünyanın döndüğü gibi bir acep nur kim güneş pervanesi. Efendimiz öyle bir nur ki güneş etrafında dönüyor. Şimdi Osmanlı padişahlarının müthiş bir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı aşkları var, iştiyakları var. Tabi onu alıp tek tek belki bakmak lazım. Divan edebiyatında Muhammed Mustafa aşkı ile ilgili kocaman doktora tezi yapılmış. Fakat bunlardan birisi Sultan Ahmet Han. Ahmet, İstanbul'daki Sultan Ahmet Camisi'ni yaptırtan Sultan 1. Ahmet Han müthiş bir aşkı Muhammedi taşıyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayağının değdiği Kabe'deki İbrahim Aleyhisselam'ın da ayağının değdiği o mermerdeki Efendimizin ayak izini alıyor, başındaki kavuğuna taktırıyor ve sonra onu şöyle bize takdim ediyor. Nola tacım gibi başımda götürsem daim, kademi pakini ol Hazreti Şah Resul'ün. Yani ne olur başımda tacım gibi taşısam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izini. Gülü gülzar-ı nübüvvet o kadar kadem sahibidir. Ahmet'a durma, yüzün sür kademine o gülün. Peygamberlik bahçesinin en güzel gülü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Kendisine diyor ki Ahmet'a durma, yüzün sür kademine, ayağına o gülün. Nola tacım gibi başımda götürsem daim, kademi pakini ol Hazreti Şah-ı Resul'ün. Gülü gülzar nübüvvet, peygamberlik bahçesinin gülü o kadem sahibidir. Ahmet'a durma, yüzün sür kademine o gülün. Yani ne hissiyatlar taşımışlar, ne yüksek haleti ruhiyeler taşımışlar. İşte İstanbul Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Boğaz'ın koruyucusu Yuşa Efe Hazretleri ile beraber Aziz Mahmud Hüdayi müthiş bir aşkı Muhammedi taşır. Bizim kabrimizi ziyarete gelenler denizde boğulmayalar, imansız ölmeyeler diye müthiş duası var.
Şöyle nida etmiş, Muhammed Mustafa'ya hitap ediyor. Kudümün rahmetü zevki safadır ya Resulallah. Yani gelişin, tecellin, kudümün, ayak atışın rahmeti zevki safadır ya Resulallah. Zuhurun derdi uşşaka devadır ya Resulallah. Tecelli ettin ya, derdi uşşaka devadır ya Resulallah. Hüdayiye şefaat kıl, eğer zahir eğer batın kapına intisap etmiş gedadır ya Resulallah. Koca Ahmet, Aziz Mahmud Hüdayi diyor ki ya Resulallah, Hüdayiye şefaat kıl, eğer zahir eğer batın kapına intisap etmiş gedadır, köledir ya Resulallah. Yoksul dilencidir. Yani Süleyman kapında bir muğurdur, bir karıncadır. Bu hissiyatı söylemişler. Koca şair Nabi İstanbul'dan yola çıkmışlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret edip hacca gidecekler. Orada bir devletluğunun, bir valinin uzanırken biraz edebe riayet etmeden rahat ayak uzattığını görünce bir kaside yazıyor. Sakın terki edepten, kuyu mahbubu hüdadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Cenab-ı Hakk'ın nazargahı ve onun sevgili peygamberi Muhammed Mustafa'nın makamı ve beldesi olan bu yerde edebe riayetsizlikten sakın, sakın terki edepten. Kuyu mahbubu hüdadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Murat-ı edep şartıyla gir Nabi bu dergaha. Metafı kutsiyandır, bu segah enbiyadır bu. Ey Nabi, bu dergaha edep kaidelerine uyarak gir. Burası meleklerin ve kutsi ruhların etrafında pervane kesildi ve peygamberlerin eşiğini öptüğü mübarek bir makamdır. Şimdi bu hissiyatla bu naatı kaleme alıyor. Fakat hakikaten Mekke, Medine o kadar kutsi, o kadar ruhani bir atmosfer ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ravza-i Mutahhara'nın müezzinlerinin rüyasına giriyor. Ümmetimden çok sevdiğim Nabi geliyor. Onu bu kasideyle karşılayın diyor ve sabah ezanına doğru Ravza-i Mutahhara'ya, Medine-i Münevvere'ye kervan gelirken müezzinler sakın terk edepten, kuyu mahbubu hüdadır bu, nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu, muraat-ı edep şartıyla gir Nabi bu dergaha, metafı kutsiyandır, bu segahı enbiyadır bu. Sala niyetine bunu okuyorlar.
Ve Nabi sonra girince, hikayesini öğrenince çok etkileniyor. Efendimiz'e karşı iştiyakın, Efendimiz'e karşı muhabbetin karşılığını hemen dünyada alıyor. İnşallah bir ilahiyle sizi dinlendirelim. Sonra birliklerimiz devam edecek. Yani hakikaten hak dostları ne hissiyatlar yaşamışlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı hissiyatlarını nasıl takdim etmişler ve bunun karşılığında da nasıl büyük lütufla, büyük ihsanla karşılanmışlar. Tarihimiz bunlarla dolu. İnşallah birliklerimiz devam edecek efendim. Hak dostları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı iştiyaklarını, hissiyatlarını dile getirmişler. Arayu arayu bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. O kadar çok ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı iştiyak, hissiyat, büyük naat yazanlar kendi aralarında şöyle derler. Bir şair, bir şair bir naat yazmamışsa adam olmamıştır. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı naatını yazacak ki onun o alanda söz sahibi olduğu ortaya çıksın. Esat Erbili Hazretleri var. 100 yaşına aşkın yaşadı. Türkiye'deki tasavvuf camiasının çoğunun şeyhinin şeyhinin şeyhi. Müthiş bir sine, müthiş bir iştiyak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı bütün alemin şevkini, iştiyakını anlatıyor. Habibim, senin güzelliğinin tecelli ederek ortaya çıkmasından dolayı, yani sen geldin, her yeri güzellikle sardın, bundan dolayı sana aşık olan ilkbahar ateş, gül ateş, bülbül ateş, sümbül ateş, toprak ve diken ateş. Tecellayı cemalinden Habibim nevbahar ateş, gül ateş, bülbül ateş, sümbül ateş, hakuhar ateş. Bütün aşıkları yakan o mübarek yüzünün güneş gibi parlak nurudur. Bu sebeple gönül ateş, kalp ateş, aşkınla ağlayan şu iki göz ateş. Şu ayı afitabındır yakan bil cümle uşşakı, dil ateş, sine ateş, hemdü çeşmi eşkbar ateş. Ne mümkün, ne mümkün bunca ateşle şehidi ışkı gastetmek.
Ceset ateş, kefen ateş, hem abı hoş güvar ateş. Bu kadar ateşle aşk şehidini, bu kadar ateşle yanan aşk şehidini yıkamak mümkün mü? Ceset ateş, kefen ateş, şehidi yıkayacak tatlı su dahi ateş. Şimdi nasıl bir yanma, nasıl bir iştiyak, nasıl bir hicran? Yaman dede vardı, yanan dede, Yaman dede, Yamandi Molla. Bir siyer alimi diyor ki 1970'li yıllar İstanbul'da Sultanahmet Camisi'nin kenarında böyle yürürken baktım yere çökmüş bir ihtiyar. Baktım hocamız Yaman dede. Hocam neyin var dedim. Yanına koştum. İlahiyat Fakültesinde hoca Mevlana'nın Mesnevisini ders veriyor. Fakat yanan tutuşan gözleri ateş gibi hep. Evladım dedi. Yani bir şeyiniz mi var hocam dedim. Evladım dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hatırıma geldi. Efendimiz ne zaman benim hatırıma gelse gözüm dolar, dizimin bağı çözülür, yere çökmek zorunda kalırım evladım dedi. Efendimiz hatırıma geldi, yere çöktüm. Şimdi yanan dedenin, Yaman dedenin Hristiyanken Müslüman olmuş, 30-40 sene bu aşkını, bu iştiyakını içinde saklamış. Kendi muhitimden dışlanırım endişesiyle İstanbul'un hep uzak camilerine gittim. Hep oralarda namaz kıldım diyor. Sonradan tabii Müslümanlığını ilan ediyor. Aşkı Muhammediye bakın. Efendimiz'e karşı iştiyakına bakın. Yanıp tutuşmasına bakın. Susuz kalsam, susuz kalsam, yanan çöllerde can versem elem duymam. Yanar dağlar yanar bağrımda, ummanlarda nem duymam. Nasıl bir yanma, nasıl bir tutuşma. Susuz kalsam, yanan çöllerde can versem elem duymam. Yanar dağlar yanar bağrımda, ummanlarda nem duymam. Okyanuslara at, içim yanıyor. Susuzluğumu gidermiyor okyanuslar. Alevler yağsa göklerden ve ben mesheylesem duymam. Alevler yağsa göklerden ve ben onu emsem, yutsam duymam. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Yani bu öyle bir yangın, bu öyle bir tutuşma, öyle bir iç iştiyakı ki Mevlana'nın sine hahem şerha şerha esfirak tabiguyem derde vakti iştiyak. Sine arıyorum, sine. Sine arıyorum, aşkı ilahi ile, aşkı Muhammedi ile yanmış sine arıyorum. Ta gidip ona halimi, ona iştiyakımı takdim edeyim ki ferahlayayım. Cemalinle, yani tecellinle, yani gözükmenle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Şimdi Mehmet Akif, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ravza-i Mutahharasını ziyaret ediyor. Tabi şair, hissiyatı yüksek, haleti ruhiyesi yüksek. Orada böyle müşahede ederken bir Yemenli diye hatırlıyorum. İhtiyar bir Yemenli geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeceresine, yani kabri mübarekini kuşatan o demirleri tuttu. Şairce anlatıyor. Kendine göre bir hissiyat takdim ediyor. Ya Resulullah diyor. Ya Resulullah diyor. Yıldızlara sor ki bu gözler uyku görmüş mü? Ta nerelerden geldim? Tihame'den çöller aşıp geldim. Çölleri aşıp geldim. Aç, susuz, uykusuz. Evladım önüme çıktı, eşim önüme çıktı. Bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Ama ya Resulullah diyor, sana olan iştiyakım, sana olan hicranım karşısında ne kadar tahammül edebilirdim? Hepsini bıraktım. Çöllere attım kendimi. Aç, susuz, uykusuz. Yıldızlara sor, bu kirpikler uyku görmüş mü? Fakat bu kadar uzaktan, bu kadar aşkla, iştiyakla gelmişken ya Resulallah, bütün engelleri, badiyeleri aşıp gelmişken ya Resulallah, bu önümde duran demir engel nedir ya Resulallah? Anlatıyor Mehmet Akif. Ağlaya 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 ağlaya. Ve sonra Allahu Alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tecelli ediyor. O ne ya Resulallah diyor. O ne ya Resulallah? Nurunuz mu dedi. Bir ah işittim. Oraya düştü. Ruhunu feda etti, verdi. Aşık teveccühü. Yaman dede de Tihame'den gelen o aşık da. Ahmed Rufai. Ahmed Rufai. Rufailiğin büyük kameti. İnsanlık tarihinin dev kametleri bunlar. Ama aşk-ı ilahiyle nasıl yanmışlar? Nasıl tutuşmuşlar?
Ya Resulallah diyor, ceddi, dedeciğim, çok uzaklardan geldim. Şahit anlatıyor. Uzat o mübarek ellerini bir kana kana öpeyim. Müşahit diyor ki baktık, şecereden bir el uzattı, uzandı. Öp, iştiyakıyla yandığın eli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elini öptü. Kana kana öptü. Ahmed Rufai. İşte Yaman dede. Susuz kalsam, yanan çöllerde can versem elem duymam. Yanar dağlar yanar bağrımda, ummanlarda nem duymam. Alevler yağsa göklerden ve ben mas eylesem duymam. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Ne devlettir yumup aşkınla göz, rahında can vermek. Nasip olmaz mı sultanım haremgahında can vermek? Sönerken gözlerim asan olur ahında can vermek. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Ne devlettir, ne büyük servet, ne büyük kazanç, ne büyük devlettir yumup aşkınla göz, senin aşkınla göz yummak, rahında senin yolunda can vermek ne devlettir. Nasip olmaz mı sultanım haremgahında can vermek? İşte o Tihameli gibi nasip olmaz mı sultanım haremgahında can vermek? Sönerken gözlerim asan olur ahında can vermek. Senin huzurunda can vermek en büyük servet, en büyük saadet. Cemalinle, şöyle bir tecellinle, rüyaya girmekle, el uzatmakla, kendini hissettirmekle, cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Boyun büktüm, boyun büktüm, perişanım, bu derdin sende tedbiri. Lebim kavruldu ateşten, döner payinde tezkiri. Ne dem gönlün murad eylerse, ne dem gönlün murad eylerse taltif eyle kıtmiri. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Ne dem gönlün murad eylerse taltif eyle kıtmiri. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Hazreti Allah bizim de hissiyatımızı yükseltsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı muhabbetimizi arttırsın, arttırsın, arttırsın. Muhammed Mustafa'yı sevmek Allah'ın sevgisine ulaştırır. Allah'ın sevgisi insanı necata, cennete, bekaya, likaya ulaştırır. Allah Muhammed Mustafa sevgisinden hissiyatımızı ziyade eylesin. Aşkı Muhammedi'den hissiyatımızı ziyade eylesin. İmandan hissemizi ziyade eylesin. Allah'a emanet olun efendim.